Hemen hemen hiçbir yayıncının sunmadığı ve yapmadığı bir şeyi bugün sizler için yapıyorum. Bedava UC. Cebinizde hiç para çıkmadan UC nasıl kazanılır? Lazori Game'i takip ederek finale ulaşabilirsiniz. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Lazori, namı diğer Gürkan Avcı. Bugün sizlerin karşısında bir PUBG Mobile videosuyla değil ama PUBG Mobile videosuyla ilgili bir konuyla sizlerin huzuruna geldim arkadaşlar. Ve size çok güzel haberlerim var. Biliyorsunuz daha önce Egoist Parti videosunda beni bahsetmişti sizlere. Ben de şu anda sizler için bir şeyler söylemek istiyorum. Ve burayı çok iyi dinleyin arkadaşlar. Bakın. Size çok güzel sürprizlerim var. Nasıl mı? Biliyorsunuz arkadaşlar PUBG Mobile size günlük her gün bir tane ücretsiz klandan motor veriyor. O motorları alıyorsunuz, biriktiriyorsunuz. Bir de arkadaşlar günlük beleşleriniz var. Tamam mı? Geliyorsunuz Lazori Game'e giriyorsunuz arkadaşlar. Benim zaten ID'mi canlı yayınlarda, YouTube kanalımda her yerden alabilirsiniz. Benim bir popülerlik ID'm var. Örnek size şimdi bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bakın bu arkadaş beni Egoist Parti videosunda görmüş, gelmiş. Şuradan girelim. Evet arkadaşlar. Buraya giriyorsunuz. Genel sıralama dedik. Bakın şimdi buradan aşağı geliyorum. Zaten Egoist Parti benim liderim burada başta. Şimdi arkadaşlar bakın burada bir kişi var. Rahim 08. Bu arkadaşı ben hiç tanımıyorum. Bak hiç tanımıyorum. Hiç sohbetliğim, muhabbetliğim yok. Kendisine de ben kendim ekledim arkadaşlar. Kendim istek gönderdim. Bu arkadaş bize 100K popülerlik göndermiş. Ama hepsini bir anda göndermedi. Günlük beleşlerini attı. Sonra bir 50 attı. Sonra yani bu adam kendisi şu anda 100K'ya burada arkadaşlar gördüğünüz gibi 100K yaptı burayı. Biz arkadaşlar bu arkadaşlar bizden UC kazandı. Biz bu arkadaşın UC'sini yükleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar dersiniz ki 100K popülerliğim yok. Önemli değil. Bakın önemli değil. Her gün günlük beleşlerinizi atın. Parantez içinde söylüyorum sizlere. Popülerlik savaşı harici bana beleşler harici popülerlik göndermeyin. Bak tekrar söylüyorum. Beleş tavuklar haricinde günlük popülerlik savaşı olmadığı dönemler bana popülerlik göndermeyin. Çünkü bu benim işime yaramıyor. Benim arkadaşlar bir hedeflerim var. Biliyorsunuz arkadaşlar bayağı popülerlik savaşları bayağı sürüyor. O yüzden siz güzel izleyicilerimiz, kardeşlerimiz bana günlük beleşlerinizi niye atın diyorum. Çünkü arkadaşlar günlük beleşleri biriktiremiyorsunuz. O yüzden atın, onlar burada biriksin. Sonra sandık açarsınız veya bir şeyler olur, bir şeyler olur. Oradan size popülerlik gelip biriktirirsiniz. Klanda motorlar alır biriktirirsiniz. Ve daha sonra arkadaşlar popülerlik savaşlarına gelirsiniz. Tabii benimle arkadaşlar görüşürsünüz. Abi atalım mı? At. Belki yani çok yükler atan olur. Hani derim ki bekleyin diğer PK atarsınız gibisinden. Mutlaka Discord adresimize katılın ve oradan zaten arkadaşlar ben herkese cevap veriyorum bakın. Biz herkese cevap veriyoruz. Sıkıntı yok. Abi popülerlik atıyorsunuz. 100K popüler arkadaşlar biz UC veriyoruz. 100K'nın altında popülerlik almıyorum. Bilginiz dahilinde olsun. Onun haricinde arkadaşlar her akşam canlı yayınlarımız oluyor.
Canlı yayınımıza katılabilirsiniz. Bize destek olabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Ve bakın tekrar söylüyorum ki Egoist Pati'de bunu söylemiştik. Güvenmediğiniz insanlara popülerlik atmayın. Yok at ben sana veririm. Ben böyle kimseye de kefil olmam. Ben sadece bunu kendim için söylüyorum burada. Arkadaşlar dediğim gibi bu sadece bana özel bir şey. Olay bu arkadaşlar. Bu arkadaşlar şu an bizden UC'yi kazandı. Bilginiz olsun. Onun haricinde arkadaşlar fazla söyleyecek bir şey yok bu konuyla ilgili. Yani size ne sunuyorum biliyor musunuz? Size hemen hemen hiçbir yayıncının sunmadığı ve yapmadığı bir şeyi bugün sizler için yapıyorum. Sırf izleyicilerime, destek olan takipçilerim için. Arkadaşlar sizden tek ricamız videolarımızı izleyin, like atın, abone olun kanalımıza. Ben de sizler için böyle küçük bir sürpriz hediye yapabilirim. Ayrıyetten ekstradan katıl butonumuz var. Oraya da arkadaşlar her ay bir izleyicilerimize çekilişler yapıyorum. Başlayacağız. İşte kamera olur, kulaklık olur, bazen belki telefon olabilir, belki tablet olabilir. Oradaki sayıya göre arkadaşlar öyle söylüyorum. Katılmak isterseniz katılabilirsiniz. Çok da söyleyecek bir şey daha artık kalmadı. Hepinizi bekliyorum. Ve size bedava UC kazanma şansı arkadaşlar. Bakın bedava UC. Cebinizden hiç para çıkmadan UC nasıl kazanılır? Lazori Game'i takip ederek finale ulaşabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.